Evet arkadaşlar, bugün Songül Hanım'la yine zorlu yerlerdeyiz. Evet, şöyle göstereyim. Ama gerçekten yani zorlu yerlerden götürtüyorum ve manuel arabadayız. Evet, böyle devam edeceğiz hayatım, kontrollü.
Direkt mi gideceğiz? Sola mı gideceğiz?
Buradan sağdan gidelim hayatım. Ben de bilmiyorum, emin ol yolları. Devam edelim. Ankara'da da böyle yerler varmış. Evet böyle. Şimdi burayı nasıl gidiyoruz? Bu şekilde yavaş gittiğimiz için birinci vitesle gidiyoruz. Devam edelim. Bildiğin eskinin köy yolu gibi.
Evet.
Ama şehrin içindeyiz biz şu an. Böyle yerlerde yokuş çıkarken yavaş gidiyorsak kesinlikle vitesimiz birinci viteste olması gerekiyor. Şimdi mesela sen sağdan gel, karşıdan araba gelirse göremeyiz. Gazdan bir çekeceksin değil mi?
Evet.
Kör nokta. Hadi bak içe doğru hafif hafif devam edelim. Hafif hafif. Şimdi bak yandan bir araba geçiyor. Gazdan çek, o geçsin hayat. Evet bak böyle devam edelim.
Evet.
Evet devam ediyoruz. Arkadaşlar şöyle manzarayı da göstereyim. Biz bu arada gerçekten şehrin içindeyiz yani. Burası solfa sol diyorlar. Şu şekilde göstereyim. Tırmanarak çıkıyorsun. Yani burayı böyle aşağıdan basarak bir tırmana tırmana çıkıyorsun. Devam edelim. Böyle bir yerde bas bakalım. Bak şimdi ver gazını, hemen ikiye alabilirsin artık. Al ikiye. Birle gideceğimiz yol geçti. Yalnız sen yine böyle sağdan geleceksin ki karşıdan araba gelirse kafa kafaya girmeyelim diye. Evet böyle çok güzel. Devam ediyoruz. Bildiğin köy yolu değil mi?
Evet, köy yolu bildiğin.
Evet böyle. Şimdi gazdan çekmemiz lazım. Neden? Bak bir viraj var.
Evet, önümüzü göremiyoruz.
Evet böyle. İçten alacağız hayatım böyle. Kontrollü. Hafif hafif devam ediyoruz. Kontrollü bir şekilde. Evet böyle. Güzel. Mesela şimdi bak burada yine bir gazdan hiç göremiyoruz. Şimdi burada nereye?
Fazla değil ayağım zaten debriyaj.
Debriyaja basacağız. Çok yavaşladık.
Evet, debriyaj.
Önümüzü de hiç göremiyoruz.
Bir alacağız.
Evet birinci vitesin ayarına düştüğümüz için biri alıyoruz. Harikasın. Evet. Debriyajı çok kaldırmıyoruz değil mi? Yavaş gideceksek debriyajdaki ayağımız o kadar hafif kalkacak ki arkadaşlar, çok değil.
Evet. Evet.
Evet böyle. Dağın eteğini dolaşıyoruz şu an. Devam edelim. Gerçekten Karadeniz'in yamaçlarında hissettim kendimi bir ara. Devam edelim. Şöyle göstereyim ben. Vallahi ne güzel yerler var ya. Şuralara bir blok falan dikseler inanılmaz, manzarası da güzel olur ama bu alan kalmış. Yani bu alana bir imar gelmemiş.
Evet.
Evet devam edelim. Hayatım biz buradan yine sağdan inelim. Devam edelim bak hafif hafif.
Evet.
Evet böyle. Bak hafif hafif canlandırman gerekiyor. Evet ama şu noktada ne yapıyoruz?
Debriyaj.
Debriyaj artı frenle inmemiz lazım değil mi?
Fren. Evet. Evet.
Evet böyle. Hatta nereden gitsek, aşağı inmesek de bence yukarıdan gidelim yine. Hadi tırmanarak gidelim. Zordur mesela bak şimdi.
Evet.
Sinyali söndürelim, devam edelim. Şimdi arkadaşlar manuel arabayla ver gazını buralarda gitmek zordur. Neden? Şimdi bu debriyaj ayarını ayarlayabilmek hem gazla hem debriyajla ayarlamak. Şimdi mesela nasıl gidiyoruz? Debriyajı tamamen kaldırabilirsin artık. Tamam, bak böyle hafif şöyle gazla devam ediyoruz.
Evet.
Bak devam edelim. Böyle çok yavaşlayacaksak tekrar debriyaja basıp kontrol altına alacaksın. Hadi bakalım devam edelim. Harikasın. Bak böyle. Evet arkadaşlar, şimdi karşıdan da araba gelebilir.
Evet.
Şöyle kornaya basalım. Mesela bu tür yerlerde göremiyorsanız kornaya basın ki şu şekilde bizi hissetsinler. Düz devam edelim. Ben de merak ettim şimdi gerçekten bu yol nereye çıkıyor acaba? Devam edelim. İlk defa girdiğim bir yer. Bu da sana denk geldi.
Evet.
<laughs> Eşin evde izlesin.
İzlesin.
Devam edelim hafif hafif. Ver gazını. Evet bak hafif canlandırabilirsin bak böyle, evet. Hadi bakalım biraz daha canlandır bak, çok da yavaş gitmeyelim. Güzel. Bak biraz gaz vermen gerekiyor hayatım böyle. Güzel. Hani yokuş var. Araba artık ne istiyorsa bir tık böyle beni hani canlandır diyor, gaz ver diyor.
Evet.
Devam ediyoruz.
Evet.
Evet şimdi buradan tekrar sağa doğru gideceğiz. Sinyale gerek yok. Neden? Zaten bizim yolumuz sağ. Başka bir yol yok.
Evet.
Evet buradan böyle devam ediyoruz. Kontrollü. Harikasın. Evet böyle. Çok güzel. Bak işte şimdi burada nereye basman lazım?
Fren, fren. Debriyaj artı fren.
Evet debriyaja da basacağız değil mi?
Debriyaj artı fren.
Çünkü çok yavaşladık.
Evet.
Ayak frende debriyaj artı frenle inmek zorundayız arkadaşlar.
Evet.
Biraz eğimi var, yokuşu var.
Evet.
Ve gerçekten çok dar bir yer. Biz şimdi buradan da sola böyle takip ediyoruz. Bilmiyorum inan dağın eteğini dolana dolana gidiyoruz. Kendimi Karadeniz'in eteklerinde hissettim ama <laughs> biz şu an Hasköy'ün ortasındaki bir solfosol denen yerdeyiz. Bakalım devam ediyoruz. Evet kontrollü. Evet devam edelim hayatım. Bilmiyorum dönüş yeri bulamazsak dağın ortasında da kalabiliriz ha. Bak.
O kadar da değil hocam.
<laughs> Devam edelim ver gazına. <laughs> Ver gazını. Hadi bakalım hafif hafif. Gerçekten enteresan ya. Çok garip. Allah Allah. Acayip böyle yani buralar kalmış arkadaşlar. İnanılmaz gecekondu var hala Ankara'da. Şimdi buradan karşıdan da gelebilir diyeceksin.
Evet.
Değil mi sen böyle? Bak burada da kornaya basacağız.
Düdük çalacağız. Kornaya bak.
Çünkü gerçekten kör noktadayız.
Evet.
Evet hadi bakalım böyle. Güzel. Devam ediyoruz. Karadeniz'in eteklerine doğru çıkıyoruz. Evet. Bolu Dağı. <laughs> Devam edelim. Evet. Hadi bakalım, ver gazını hafiften. Devam edelim böyle. Zor ama değil mi? Yani şöyle manuel arabayla o gaz ayarını güzel ayarlamak çok önemli.
Evet.
Devam edelim. İleriden bir yerden biz artık dönüşümüzü yapabiliriz. Devam ediyoruz böyle hafif. Ama bak hava da nasıl soğuk. Bak gördün değil mi?
Evet.
Gerçekten şimdi arkadaşlar normalde arabanın kliması açıktı. Şu an soğuduğunu hissediyorum. Yüksek, bayağı yüksek çünkü burası. Evet, böyle devam edelim. Kontrollü. Harikasın. Evet, böyle. Şimdi burada çok fazla gaza basamadığımız için birle gitmek zorundasınız.
Evet.
Birin ayarında da gitmek çok zordur. Çünkü fazla gaz verirsek arabayı boğdurabiliriz. Bu tatlılıkta böyle hafif hafif gidiyoruz. İşte eşinle köye gideceksin.
Evet.
Öyle düşün işte. Evet, devam edelim. Hafif hafif devam et hayatım. İçten al. Ver gazını biraz daha. Harikasın. Ellerin de çok güzel. Bak burada ellerini çevirme noktan çok fazla olmaması gerekiyor. Ayarlı bir şekilde. Evet. Devam edelim tekrar. Bir köye çıkıyoruz herhalde.
Herhalde öyle bir şey.
Aynen öyle. Bir köye doğru çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, hani böyle dağda kalmış da yardım isteyen kişi gibi olduk. Aa, kara göründü, ne güzel oldu.
Evet.
Evet, böyle. Şimdi gazdan çekelim. Dönelim artık istersen.
Evet.
Devam edelim. Şimdi öğrenci ne bilsin garibim, ben git diyorum gidiyor. O istemeyi de bilmiyor. Gideyim mi döneyim mi, hoca ne derse onu yapıyor. Erkek hocayla olsan şimdi kalpten gittiydin. Sana söyleyeyim.
Erkek hocayla yapamam hocam.
Heh. <laughs> Dersin ki nereye götürüyor bu adam beni?
Evet.
Evet, aşağıdan döneceğiz. Biraz daha rahat yol bulalım.
Evet.
Evet, böyle. Ben gerçekten şaşkınım ya. Ben buranın bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum. Bu Solfosol'un o mezarlığın o arka tarafları arkadaşlar, karşı tarafları daha doğrusu. Belki bilenleriniz vardır. Devam edelim hafiften. Evet, şimdi şuradan bir dönüş yapacağız hayatım. Gidelim biraz daha. Evet, kendimizi buradan geri çevireceğiz. Aslında bas bakayım debriyaja. Biz kendimizi buradan çevirmeden de şöyle freni bırak bakayım ve gidebilir miyiz diye düşünüyorum. Bizi bu yol acaba götürür mü geldiğimiz yere?
Hiç bilemiyorum ben. Hiç bilmiyorum.
Bence götürecek, hadi. Evet, böyle. Ellerine dikkat ederek hadi. Hafif hafif devam edelim. Bence biz böyle tırmandığımız yerden şimdi O çiziyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Bu yol bizi götürecek.
İnşallah.
Devam et. Olsunlar. Nereye gittiğimiz önemli. <laughs> Devam edelim.
Evet, harikasın. Yalnız burada ayağın alıştı mı o debriyajla gaz ayarına?
Evet.
Çünkü mesela şimdi arkadaşlar siz fark edemiyorsunuz ama biz bazen böyle yavaşlıyoruz, yavaşlayıp tekrar kalkıyoruz.
Evet.
Buradaki noktanın önemi ne? Debriyajla gaz ayarını güzel ayarlıyor.
Evet.
Devam edelim. Ben buradan hissediyorum ama biz yine dönmemiz gerekiyor sanki. Yol o yok.
Herhalde.
Biz artık tamam. Kesinlikle dönmemiz gerekti.
Evet.
Yol çok kötü. Bas bakalım debriyaja. Evet işte.
Hı.
Hani sana biraz önce dedim ya.
Evet.
Gerçekten çıkmaz yolu bulduk.
Çıkmaz yolu bulduk.
Yani sonunda sana tamam çıkmaz yolu buldurdum yani.
Evet.
Hadi bakalım şimdi burada ne yaparsın?
Burada öne gideceğiz biraz.
Evet, nasıl gideceğiz? Hayatım şöyle yapacaksın, sana şöyle söyleyeyim. Öncelikle sen şöyle geniş taraftan bir gel, tamam mı?
Evet.
Hadi biraz şöyle kendini güzelce, harikasın, ayakların çok güzel. Evet bak kendini önce şöyle bir geniş yere atarsın.
Evet.
Tamam böyle.
Evet.
Tamam yeterli. Şimdi ne yaparız?
Şimdi sona kadar su kıracağız.
Evet sona kadar kıracağız. Hadi bakalım.
Devir.
Bir de zaten.
Bir de mi? Ha, bir de.
Tabii birdeydik zaten değil mi?
Ha, tamam, ha, bir de.
Hadi bakalım. Şimdi öne doğru atmamız lazım. Evet arkadaşlar geldik, kendimizi gerçekten tıkadık yolda. Evet böyle hemen debriyaja bas ama fren yapma, oldu mu? Bak böyle biraz daha gidelim.
Tamam.
Burada çok hafif ayağını güzel ayarlaman lazım ki uçurum yani gerçekten.
Evet.
Tekrar debriyaj. Biraz daha gidelim. Evet böyle. Tamam duralım. Tamam şimdi ne yapıyoruz?
Geriye alıyoruz.
Geriye alıyoruz. Bu 4 oldu canım benim. Dikkat et. Evet. Şimdi nereye kıracağız direksiyonu?
Sağa kıracağız.
Tam sağa kıracağız değil mi? Çünkü biz arkamızı sağa vermemiz lazım ki.
Evet, tam sağa kıracağız.
Evet böyle gel bakalım. Aslında bu tam canlı yayınlıkmıştı. Canlı yayında olsaydı herkes böyle izlerken yorumlarınızı izlerdim. Okurdum arkadaşlar. Güzel olurdu. Gel bakalım ver gazını ama video çektiğimiz de iyi oldu. En azından sabit kalacak yüklediğim zaman. Hadi bakalım gel. Daha. Tamam hemen dur bak şimdi. Çok hızlanırsak ne olur canım benim? Bak oradan bakacaksın sol aynandan.
Evet. Evet, baktım.
Tamam bak böyle dağa doğru çıkarız.
Hı hı.
Şimdi ne yapacağız? Tam sol. Güzel. Peki vitesimizi nereye alacağız?
Geri alacağız.
Bir alacağız. Evet sadece freni bırakmanı istiyorum.
Evet.
Bak eğimli yerlerde.
Tamam.
Bıraktın mı freni?
Freni bıraktım.
Ayak freni üstüne duracak.
Ayak freni üstünde bıraktım.
Evet bakın şimdi mesela gitmiyorsa ayak freni üstüne debriyajı kaldıracaksın. Aman gaz olmasın burada.
Yok fazla.
Tamam çok değil. Çok kaldırma debriyajı. Freni evet bak böyle. Şimdi tekrar debriyaja bas. Bak daha hafif hafif bak şu şekilde gördün mü?
Hmm.
Debriyajı kaldırdıktan sonra böyle yerlerde gitmeye başlayınca tekrar debriyaj yap ki.
Evet.
Evet hadi bakalım. Şimdi bazı noktalar vardır arkadaşlar. Anlatırken anlamazsınız ama uygularken çok önemlidir. Bak hemen debriyaj. Mesela hakimiyeti kaybettik.
Hemen debriyaj.
Hemen debriyaja basacaksın hayatım.
Evet.
Çünkü uçarsın. Hakimiyeti kaybettiğin noktada ne yapıyormuşuz?
Evet.
Debriyaj artı ayak hafif frenin üstünde bulunuyor.
Evet.
Evet şimdi buradan aşağı doğru ineceğiz. Evet böyle kontrollü bir şekilde.
Bak hayatım, şimdi burayı birle çıktık ama biz burayı birle inemeyiz.
Şimdi iki ile ineceğiz.
İkiyle ineceğiz. Al bakalım, evet, ayak frenin üstünde. Şimdi arkadaşlar kesinlikle daha yavaş. Böyle bazı yerler var ki birle inemezsiniz. Yokuş aşağılarda ikiyle. Buradan sola gireceğiz. Sola sinyalimizi verelim. Güzel. Evet, harikasın. Devam edelim şimdi. Evet, böyle hafif hafif devam edelim. Daha yavaş. Çok güzel. Ayağın harika oldu. Yani oradaki gazı ayarlaman, debriyajı kaldırma noktanı çok güzel. Beğendim. Tabii izleyenler çok anlayamıyor orada görmedikleri ve hissetmedikleri için.
Evet.
Devam ediyoruz. Kontrollü. Evet, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, geldiğimiz yolu biz geri tamamen şimdi tekrar döneceğiz. Evet, böyle gidiyoruz. Evet, devam edelim. Bu arada şöyle yapayım şu görüntü. Evet. Mesela bak ne dedik, önümüze bir sıkıntı çıktıysa güzel, debriyaj artı frenle gideceğiz.
Debriyaj artı fren.
Çünkü çocuklar var, bisikletliler var, değil mi?
Evet. Evet.
Evet, böyle aşağı doğru iniyoruz. Ya burada oturanlar var ya, bildiğin köyde oturuyorlar. Şanslılar mı desem değil mi? Yani havası çok güzel. Yeşilliğin içi. Bizim Beypazarı gibi bir yer yani burası.
Siz Beypazarlı mısınız hocam?
Ben Beypazarlıyım hayatım.
Hı.
Böyle iniyoruz. Sağdan gireceğiz. Evet bak, debriyaj artı hafif frenle iniyoruz. Bak ne dedik? Kornaya basalım bak. Bak böyle. Şimdi arkadaşlar bu tür yerlerden inerken kornaya da basın ki hani göremediğiniz için en azından o sizi duysun. Freni bırakalım. Bu şekilde ineceksiniz. Evet, yine böyle. Burada da bakın nasıl iniyoruz. İkinci vitesteyiz. Debriyaj artı frenle iniyoruz. Çünkü neden? Çok yavaşız. Çok yavaş gidecekseniz debriyaj artı frenle. Şimdi debriyajı biraz kaldıralım artık, tamam mı? Bak böyle. Hani normal hızımızla. Çukur vardır, bir şey vardır. Çok yavaşlamamız gerekiyordur. Debriyaj artı frenle. Onu kurtardıktan sonra arkadaşlar debriyajı kaldırın ve böyle hafif frenle inebilirsiniz. Evet, böyle freni. Mesela çok yavaşladıysan bas hayatım tekrar debriyaj, anladın mı? Hani çukurlar var.
Evet.
O noktada yavaşlamak istiyorsan debriyaj artı frenle. Sıkıntıyı kurtardıktan sonra böyle debriyajı kaldırabilirsin. Tamam mı? Bak bu şekilde ayağımız hafif frendeyken inebiliyoruz. Evet, çok da yapmayalım freni bak. Çok da durdurma işte, ayağının altında ayarla. Hani o freni bırakma payımızla.
Tamam.
Ne çok bırakacağız ne az bırakacağız.
Hı.
Evet, şöyle dağları diyeceksin ki şimdi bugün eşine ben diyeceğim dağları devire devire dağlara tırmana tırmana gittim geldim diyeceksin.
Evet.